Merhabalar herkese. Ya Kanal Ya Geleceğimiz platformu olarak bugün sizlere hem yeni bir projemizi aktaracağımız hem de biraz kendimizden bahsetmek istediğimiz bir podcast'le karşınızdayız. Bu bizim e, emekleme dönemlerimizin başlangıcı sayılabilir bu podcast. Bugün biraz Murat'la birlikte size aslında neden bir podcast serisi yapma gerekliliği duyduk. Bunun temel nedenleri ne? Bizim ana motivasyon kaynağımız neydi bunu yaparken? Herkes podcast çekiyor diye biz de podcast çekelim mi dedik, yoksa başka nedenlerimiz ve sebeplerimiz mi vardı? Buradan gireceğiz. Biraz daha biz Ya Kanal Ya Geleceğimiz platformu olarak ne yapıyoruz, ne ediyoruz, ne yapmaya çalışıyoruz da herkesin kafalarındaki soru işaretlerini gidereceğiz herhalde.
Şöyle başlayabiliriz. Açtığın noktadan devam edeyim. Aslında herkes podcast çekiyor diye mi biz de buradayız? Belki çok yanlış bir şey değil. Çünkü yapabileceklerimiz nelerse oralarda kendi söylemlerimizi çoğaltmak, üretmek. Buralarda kalabalıklaşmaya çalışan bir ekibiz. Neden? Asıl soru bu. Yani bu noktada da aslında baktığımızda göz ardı edilemeyecek, böyle artık bizim sorunun asıl kaynağında oturduğunu düşündüğümüz çevreler tarafından bile üretilen söylemlerin çoğu iklime, çevreye, buradaki kötü gidişata dair. Dolayısıyla da hani hemen sonrasında da neler yapılması gerektiğine dair söylemler çok artıyor. Baktığımızda da geleceğimizi direkt etkileyen, hatta bugünümüzü bile etkilediğini gördüğümüz bu çevresel olay, yani artık nasıl isimlendirirsek. Neden sorusu önemli dedik çünkü bu çevreler tarafından üretilen söylemlere baktığımızda her zaman şununla karşılaşıyoruz yani. Bu çevreler kim, hemen onu da söyleyelim. İşte çok büyük şirketler, dünya devleri, işte imrenilerek bakılan üniversiteler ya da devletlerin bir araya gelerek oluşturduğu yapılar gibi gibi yerler. Burada baktığımız projeler ne? Arkadaşım işe giderken arabana binme <laughs> ya da duş alırken birazcık daha az kullan ya da merdiven çık. Bu önerilerin yanlış olduğunu düşünmek tabii ki de saçma olur. Bireysel olarak tabii ki de fedakarlıkta bulunmamız gereken bir dönem ama fedakarlığımızı nereye yöneltmeliyiz? İklim değişikliğinin kaynağı ben asansöre bindim diye olmadığına ben inanıyorum. Yani bunun aksine de beni kimse inandıramaz. Peki dikkatimizi nereye vermeliyiz?
Tabii senin dediğin nokta şu açıdan çok önemli. Yani bu kadar büyük böyle işte senin de dediğin gibi nasıl adlandırırsak adlandıralım yaklaşan bir kriz senaryosu baktığımız her yerde gözüküyor dünya açısından, ülkemiz açısından, mahallemiz açısından belki. Bu çok küçük ve büyük ölçekli bir olay ama yani bu kadar büyük ölçekli ve bütün insanlığı ilgilendiren bir şeyin sebeplerini ve sonuçlarını neden olduğunu sorgulamadan sadece biz bireyselde bazı şeyleri yanlış yapıyoruz. Ya bunları değiştirirsek büyük ihtimalle her şeyin üzerinden geliriz gibi bir çözüm önerisi sunmanın ve neredeyse dünyada bu yaşanılan ve yaşanılacak olan kriz süreçlerinin hepsine bu kadar işte anlamsız ve dünyada bugüne kadar dillendirildiği ölçüde hiçbir soruna cevap verememiş önlem dizilerine karşılaşıyor olmamız bence bir tesadüf değil. Yani bu zaten başta bu krizin kimin krizi olduğunu ve kimi en çok etkileyeceğini gösteren yegane şey bence. Çünkü bütün insanlar dünyada bireysel olarak aynı insan olsalar dahi aynı toplumsal ilişkiler bazında konumlanmıyorlar baktığımızda. Herkesin konumu farklı dünyada. Ve herkesin aslında bulunduğu konumdan ve temsil ettiği pozisyondan kaynaklı bugün kriz diye bahsettiğimiz, iklim krizi, küresel ısınma diye bahsettiğimiz şeye verdiği katkılar da birbirinden çok farklı ve ayrı.
Çok farklı, sonuçları da çok farklı olacak. Yani kimileri susuzluk var diye en büyük derdi edinmişken bu konuyu, kimilerinin evcil hayvanlarına bile içirecek suyu olacak büyük ihtimalle. <laughs> Ya da baktığımızda mesela genelde sayısı verilerde Amerika'daki bir bireyin su kullanma oranı Türkiye'deki birisine göre kat ve kat daha fazla olduğunu görüyoruz yani.
Ya veya şöyle bir komedi de var. Yani işte bize bireysel olarak asansöre binme, merdiven çık, işte bireysel olarak banyoda daha az kal, işte dişlerini daha az suyla fırçala diyor. Ama bugün hala dünyada dişlerini fırçalamayan insanlar var. Onlar neden tasarruf edecek peki? Veyahut inanılmaz ve mükemmel bir iyimser tablo çizerek şunu mu söyleyelim yani? E, toplumsal zenginliğin ana merkezleri olan e, Avrupa, Asya'daki bazı ülkeler ve Amerika'daki Kuzey Amerika ülkeleri deki vatandaşlar inanılmaz bir bilinç seviyesine gelecekler ve Afrika'daki e, insanları kurtarabilecekler hep birlikte daha az diş macunu ve daha az su tüketerek. Bunu mu diyeceğiz? Evet, şöyle bir şöyle bir araştırma yapılmış. iki bin on ve iki bin yirmi yılları içinde bulunduğumuz yılın geçen aylarına kadar yapılan araştırmada dünyada S U V yani Jeep tarzı dünyada en çok karbon emisyonu salan arabaların satışı en çok yapılan on yıl olmuş bu yıl ve E, bu araçların herkes tarafından birincil öncelikle tavsiye edildiği bir şey var. Otomobil piyasa araştırması var. Yani insanlar artık araba alacaklarsa ailelerinde iki üç araba varsa bunlardan bir tanesinin Jeep olmasını tercih ediyorlar. Konforu olabilir vesaire olabilir. Bunu habire arttıran bir otomobil piyasası ve yaptığı reklamın karşılığını alan bir otomobil piyasası görüyoruz. Çünkü evet satışlarını arttırmış ve dünyaya çok daha fazla karbon emisyonu salan Jeep satışları tavana fırlamış durumda. Ama bunun karşısında sanki e, bu arabalar Asya'da, Afrika'da, Türkiye gibi Orta Doğu ülkelerinde, gelir düzeyi düşük ülkelerdekiler hep alıyormuş da Avrupa ve Amerika'dakiler tamamen bilinçlenmiş, herkes bisiklete biniyor, herkes elektrikli araç kullanıyormuş gibi bir algı var. Yok böyle bir algı.
Yok böyle bir algı.
Aynen.
<laughs> Tekrarlayalım.
Yani mükemmel bir algı cidden.
Yani şu algı gerçekten komik. Biz de aslında burada söylem geliştirmek istediğimiz noktalar buralar. Yani Türkiye'den bahsedelim. Aynı televizyonda çevreye en duyarlı program yapılırken hemen bir sonraki program, yani yayın akışında araba tanıtımı yapılıyor. Yani özendirilerek, yani dünyanın en güzel aletleriymiş, olmazsa biz eksik insanlarmışızcasına anlatılan bir dille. Buna karşı olmak gerektiğini, söylemlerimizi nereden kurmamız gerektiğini aslında bu şekilde bence özetleyebiliriz zaten. Şöyle bir noktada düşmemek lazım. İnsanlar yanlış söylüyor değil. Bireysel çözümler, bireysel fedakarlıklar doğrultusunda sürekli bir duyar oluşturmaları çöpe atılacak bir yan değil. Ama bu eleştiriyi farklı bir yön, bir şey daha ekleyerek peki biz ne yapmalıyız? Asıl soru bu. Biz kendi söylemimizi nerede geliştirmeliyiz?
İşte tam da bu noktada podcast'imizin ismini de tanıtarak insanlara bunu açmış olalım. Nereden geliştireceğimizi.
Olalım.
Podcast'imizin ismi Bana Masal Anlatma olacak. Seçmemizin nedeni de işte deminden beri konuştuğumuz bize önümüze gelebilecek her türlü afet ve kriz durumunda bireysel olarak şu kiti kullan, al şu paraşütü aç gibi söylemlerin e, bireysel olarak aslında bizim şu ana kadar göremediğimiz çözüm yolları, bireysel olarak değerli olsa da Murat'ın ifade ettiği gibi, şu ana kadar e, insanlığa ve toplumu ileri götürme açısından bir noktaya denk düşemeyen yollar haricinde biz biraz daha podcast'te söylemimizi gerçek bir değişim, ya toplumsal açıdan karşı karşıya kalacağımız bir kriz, bir iklim krizi, bir küresel ısınma durumu, kentlerimizin içinde bulunduğu büyük kriz dönemleri, yaşanamayacak hale gelecek kent dönemleri açısından biz insanlara ne anlatmak istiyoruz diye düşündük ve aslında anlatmak istediğimiz şeyin bireysel şeylere içerse de aslında toplumsal bir yönü olması gerekliliğinin kabulünü yapmak ilk başta. Tartışırken kendi aramızda da bu böyle olursa hem değiştirici gücü hem de tartışma imkanı ve tartışma zemini olarak hem herkesin kafasında başta dediğimiz soru işaretlerini daha kolay yakmış oluruz. Hem de aslında gerçekten bu meselenin tezatlarını, doğrularını, olumlu olumsuz yönlerini sadece bireysel önlem ve bireysel bazda tartışmak yerine toplumun ve toplumu ilgilendiren tüm ilişkileri masaya yatırarak onun üzerinden konuşabilirsek aslında bu meselelere iyi yönden bir kaynak oluşturabileceğimizi düşünüyoruz hem çevremiz açısından.
Yani şunun garantisini veririz. Bu podcast serisinde toplumsal üretim ilişkileri lafı bolca duyulacak bir laf. Yani bunun nedeni de aslında tamamen işte kapitalizm üretiyor, bize sattırmaya çalışıyor, biz de iradesiziz ve alıyoruz üzerinden kurulacak bir şey de olmayacak. Ama sonuçta yaşadığımız sorunun, gelecekte bizi bekleyen daha derin krizlerin nasıl aşılması gerektiği, bu krizlerin kaynağı neresi olması olduğuna da dikkat çekici bir yer olarak bunu tekrarlayacağız gibi.
Aynen öyle. Yani bazı kalıp cümlelerimiz olabilir. Bunları NATO kafa, NATO mermer olduğumuz için söylemeyeceğiz ama aslında işin dönüp dolaşıp geldiği noktayı her seferinde belki altını kırmızı, mavi, yeşil, fosforlu kalemlerle çizmek için ifade edeceğiz tekrar tekrar. Bence zaten böyle ifade ettiğimizde de hem dinleyenler hem de biz hem daha çok tartışırken keyif alacağız hem de büyük ihtimalle tartıştığımız şeylerin dünyada bir karşılığı olduğunun biraz daha farkına varacağız. Çünkü yani dişini fırçalarken musluğu kapat demekle bugün dünyanın yaşadığı enerji politikalarını farklı açıdan tartıştırmak arasında ciddi problem var. Yani devletleri ve hükümetleri savaşa sokabilecek bir enerji krizinden bahsediyorsak bunun herhalde en minimal yansıması dahi musluk kapatmak veya musluk açmakla açıklanabilecek bir politik ve toplumsal zemine denk düşmüyordur yani baktığımızda. Bunun biraz içine girmek, karıştırmak, ne var ne yok altını üstüne getirmek ve oradan bir sonuç çıkartmak belki de bizim yegane temennimiz olacak bu podcastlerde.
Aynen öyle. Biz burada konuşarak bunları karıştıracağız ortamı diye düşünüyoruz ama umarım şu an birisi içinden ya sadece konuşup da bir şey mi değişecek diye bir şey geçiriyordur. O arkadaşa katılıyorum. <laughs> Sadece konuşarak değişeceğini de düşünmekten dolayı değil ama böyle içeriklerin şu yönünü bence görmemiz gerekiyor. Yani herhangi bir bilginin, herhangi bir görüşün ne kadar fazla tekrarlanırsa, ne kadar fazla insanlara sık sık daha fazla farklı yöntemlerle ulaşırsa bunun yaygınlığı, bunun kabul edilirliği bu derecede artıyor. Yani bizim aslında burada biriktirmek istediğimiz, yapmak istediğimiz şey de aslında budur diyebiliriz. Peki bizi kimler dinlesin istiyoruz Metin?
Ya bizim aslında yapmak istediğimiz şey ve dinlemek, bizi dinlemek isteyen kişilerin kim olacağı birbiriyle paralel şeyler.
Burada
Biz zaten kurulurken de yani Ya Kanal Ya Geleceğimiz platformu İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Kent ve Kentleşme Kulübü'nün bir girişimi olarak kurulurken temel amacımız ilk başta İstanbul'da yapılacak Kanal İstanbul projesini ne olup ne bittiğini ve bunun nasıl bir iz düşümü olduğunu değerlendirmekti. Ve oradan hareketle aslında bu kanal kimin yararına ve ondan hareketle aslında bugün bahsettiğimiz tüm olaylar ve bizim içinde bulunduğumuz durumlar kimin yararına, neyi götürüyor, olan toplumsal değişiklikler vesaire neyi götürüyor, neyi getiriyor gibi tartışmaları yapabileceğimiz bir platform olarak ortaya çıkmıştık. Temel amacımız da zaten başta fakültemizde, daha sonra okulumuzda insanlara bunları tartıştırabilecek, rahatça gelip fikirlerini ifade edebilecekleri, çalışmalara katılabilecekleri bir platform zemini sunmaktı. Bence bu podcast'te de bizi <laughs> dinleyecek insanların çoğu kendilerini rahatça ifade etmek isteyen veya kendi ifadelerini bizim podcast'imizde bulabileceğini düşünen, isterlerse podcast'lerimize konuk olarak katılabilecek ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nden başlayarak belki de daha geneline yayılarak bu tartıştığımız olayları, bu global ölçekteki olayları okuldan başlayarak aslında ülkede, şehirlerde, farklı yerlerde tartıştırabilecek bir çığır açmayı düşünüyoruz bu podcast'le. Öyle.
O zaman şunu rahatlıkla diyebiliriz. Biz İTÜ Mimarlık Fakültesindeyiz çoğunlukla. Gelin bizi bulun. Biz size erişmeye çalışıyoruz. Bizi bulamıyorsanız da kendiniz bir şeyler yapıp inandığınız şeyleri anlatın çevre konusunda ve Yavaş yavaş çözüme hep birlikte yürüyelim yani.
Aynen, zaten platformdan bahsederken kapımızın herkese açık olduğunu bir kere daha yineleyelim. Bizi bu podcast olduğu için sağ solu elimizle gösterip şuradan bize ulaşabilirsiniz demiyoruz da podcast'in altına ekleriz ulaşabilecekleri kanalları.
Evet, yorum atarlarsa ben özelden hepsini yazarım.
Yani dediğimiz gibi yani bu meseleleri birlikte tartışmak çok daha önemli ve verimli bizce. Zaten onun için de bu seriyi başlatma kararı aldık. Yani daha rahat etkileşim kurabilmek, daha rahat tartışabilmek, daha rahat insanların düşünceleri ile bizim düşüncelerimizi harmanlayıp nasıl bir noktada bulunuyoruz, nasıl tezatlar var, nasıl şeylerde aynı düşünüyoruzu görmek ve buradan hareketle aslında birbirimizi ilerleterek bazı sorunların çözümü konusunda mutabık olmak ve ilk adımı atmak belki birlikte. Yani buradan hareketle amacımız ilk adım en büyük adımdır derler zaten. En zor adımdır aynı zamanda.
Umarım daha bir sürü ilk adım atarız. Fırsatımız olur.
Aynen öyle.
Peki Metin, teşekkür ederim. Bence güzeldi ilgin için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Umarım ileride bunu size güzel mekanlarda da çekme niyetimiz var.
Şu an prodüksiyon aşamasında.
<laughs> Evet, ileri bir tarihte tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman.
<laughs> Aynen. Bu podcast'imiz
Bize yorum yapmayı, beğenmeyi, o ziller falan açılıyormuş, arkadaşlara atılıyormuş. Bunların hepsi önemli şeyler.
aynen WhatsApp gruplarına, Instagram, B M falan filan.
Hepsi, hepsi bunlar çok önemli.
Yani ta- takipte kalın diyelim.
Peki Metin.
Bu ilk podcast'imiz tanıtım gibi oldu biraz. Bundan sonrakiler de belirli bir e, aralık veya çok daha dinlenebilen, böyle sizi besleyecek, sizi mahrum bırakmayacak şekilde ardı arkaya gelmeye devam edecek.
Peki Metin, ben şimdi merdiven kullanarak aşağı inmeyi düşünüyorum.
Ben de, ben de bir dişimi fırçalayayım ama susuz.
Görüşürüz. Susuz fırçala lütfen.
Üç, üç gün önceden kalan şey vardı, yağmur suyu.
Toprakla. Bulaşık suyuyla yap. Evet.
Biliyorsun sel oldu sizin orada da bizim orada da. Ben iki üç tane kap koymuştum. Onları şimdi değerlendireceğim.
İyi yapmışsın.
Ama şey yani, ya biliyorsun benim evimin e, yaklaşık beş yüz kilo, beş yüz metre yarıçapında iki yüz elli üç yüz tane fabrika olmasına rağmen ben o yağmur suyunu muhtemelen şimdi içerim falan, bir şeyler de yaparım.
Böyle böyle kazanacağız.
Çünkü böyle böyle şey yaparız büyük ihtimalle. Haydi görüşürüz diyelim herkese.
Görüşürüz.